Merhaba arkadaşlar. Ben bu videomuzda Logitech mouse'un U S B içerisindeki kayıtlı veriyi silmiştim yanlışlıkla. Bunu nasıl yükleriz ve, e, mouse'umuzu tekrardan nasıl kullanırız onu göstereceğim. Öncelikle mouse'umuzu U S B'mize takıyoruz arkadaşlar. Girişimize. Taktıktan sonra burada Wireless Receiver diye bir seçenek çıkıyor. Buna sağ tıklıyoruz. Sürümü güncelleştir diyoruz. Bilgisayardaki sürücülere göz at diyoruz. Sonra seçmeme izin ver diyoruz. Buradan arkadaşlar U S B giriş aygıtını seçiyoruz. Sonraki diyoruz. U S B giriş aygıtı olarak yüklemeyi tamamlıyor. Kapat dedikten sonra arkadaşlar şu aşağıda gördüğünüz gibi H I D uyumlu fare gözüküyor. Şimdi mousepad'den alıyorum normal fare elime ve şu an çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde yanlışlıkla siz de sildiyseniz ve U S B'niz işte benimki Logitech farenizi görmüyorsa mouse'unuzu bu şekilde düzeltebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.